dyorex Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 3 Aralık Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasında özellikle haftanın ortasında güzel bir yükseliş hamlesiyle beraber 90 bin doların üzerine çıkmayı başardı. Özellikle buradaki yükselişlerin ana sebeplerinden bir tanesi de ABD'de düzenleyici politikasının tekrardan gündeme gelmesi, yakın zamanda içerisinde Aralık ayı içerisinde Fed faiz indirimine gideceğine dair beklentilerin artmasıyla birlikte piyasada bir iyimserlik söz konusu gerçekleştiğini söyleyebiliriz ve bu da Bitcoin fiyatını 85 bin ve 82 bin dolar bantlarından 92-93 bin dolar bantlarına kadar çıkmasını tetiklediğini söyleyebiliriz. Artık bu süreçte kripto para piyasalarda, etkenlerde, gelişmelerde olumlu haberler almamız gerektiğini söyleyebiliriz. Bununla beraber kripto para piyasalarında tekrardan yükseliş devam edecektir. Bunu da söyleyelim. Şimdi kısa özet olarak bunu değerlendirdik. Şimdi haberlere gelecek olursak ilk haberimiz özellikle Bitcoin'de haftalarda süren bir satış baskısı vardı biliyorsunuz ki hatta 75 bin dolar, 76 mı 75 bin dolar bantlarına kadar geri çekilen ve sonrasında piyasa genelde 80 ve 85 bin bandına demir attığını söyleyebiliriz. Bu seviyelerde sürekli bir dalgalanma yaşadığını belirtebiliriz ve buradaki aslında yükselişi engelleyen faktörlerden bir tanesi de özellikle ETF çıkışlarıydı. Ve sonrasında özellikle ABD'deki Fed içerisindeki üyelerin fikir ayrılıkları yaşamasından kaynaklı. Burada aslında bir faiz indirimi gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi belirsizlikleri, yani burada olarak makroekonomik verileri belirsiz bir noktaya ittiği için kripto para piyasaları da maalesef burada negatif bir etki aldığını söyleyebiliriz. Ve bu özellikle son iki hafta içerisinde gördüğümüz en düşük seviyelerden bir tanesiydi ve bugün itibariyle 93 bin bantlarına kadar yükselmeyi başardı. Ama şu an içerisinde halen piyasadaki hissiyat kırılgan bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle CoinGlass verilerine göre bu yükseliş 24 saat içerisinde token genelinde yaklaşık 400 milyon dolar bir düşüş pozisyonunda tasfiye etmesine etki olduğunu söyleyebiliriz. Şu an mevcut piyasalarda ise momentumun yeniden kazanılması için mevcut seviyelerde tekrardan giriş noktalarını yakalayıp piyasadaki hacim noktasını arttırmamız lazım. Yani yine burada hem kurumsal yatırımcılar hem bireysel yatırımcıların tekrardan bir sermaye girişini arttırması gerektiğini vurgulamış olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer habere gelecek olursak burada ise demin bahsettiğimiz düzenleyici politikalar ve Fed'in faiz indirim beklentilerinin artmasıyla beraber aslında kripto para piyasasını tetikleyen faktörlerden bir tanesi olduğunu belirtmiştik. Özellikle SEC'in sinyalleri ve Vanguard'ın tutum değişiklikleri toparlanması, burada özellikle tutum değişikliğinin gündeme gelmesi kripto para piyasası beklenen bir durumda aslında. Sadece bu süreç birazcık uzadı. Özellikle raporlar güçlenmenin büyük bir kısmını ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı olan Paul Atkins'in açıklamalarından sonra aslında bu iyimser hava tekrardan kazanıldığını söyleyebiliriz. Atkins ise kurumun dijital varlık firmalarını desteklemek için inovasyon muafiyeti ve dahil olmak üzere yeni bir düzenleyici çerçevenin olması gerektiğini savunarak bunu dile getirdi. Yakın zamanda ise tekrardan bunun bir yürürlüğe gireceğine dair net bir şekilde bunun mesajını bizlere ilettiğini söyleyebiliriz. Ve son olarak da Glassnode tarafına gelecek olursak, Glassnode tarafında ise bir yine analizler paylaşıldı. Özellikle dün akşam bu toparlanma gerçekleşti. 93 bin dolar seviyesine çıkan Bitcoin Glassnode'da ise önemli bir analiz geldi. Şirket analistleri yaşanan düşüşlerle birlikte kriptoda kışı ya da ayı sezonu gibi değil de daha çok orta döngü düzeltmesi olarak kabul ettiklerini söyleyerek aslında burada herhangi bir ne ayı sezonunu ne de her kış yaşanan bir düşüş olmadığını belirterek sadece son dönemlerdeki yükselişin orta döngü düzeltmesi olarak kabul ettiklerini söyleyerek bir analiz paylaştılar ve bu orta döngü düzeltmesinin de artık sonuna geldiğini ifade ettiler ve sonrası artık yeni yılla birlikte kripto para piyasalarında hızlı bir toparlanma sürecinin başlayacağını net bir şekilde bunu belirtti ve burada özellikle bir fiyat hedefleri de verildi paylaştıkları on-chain'de. Yani bu tamamen bir öngörü, kesin bir yargı olmadığını söyleyebiliriz. Bu da yaklaşık yeni yılla birlikte kripto para piyasalarına tekrardan 120 bin dolar seviyelerine gelip özellikle Şubat ayından sonra hızlı bir yükselişle beraber 130 bin dolar, 140 bin dolar bantlarına yaklaşan bir Bitcoin fiyat hareketinin gerçekleşme ihtimalini de göz önünde bulundurduklarını söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk ve son olarak da analiz tarafına gelecek olursak, analiz tarafında aslında şu an çok teknik açıdan yorum yapabileceğimiz bir senaryo olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü piyasanın hassasiyet kırılganlığı halen devam ediyor. Halen kırılgan bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şu an içerisinde beklenen haberler noktasında istediğimizi yavaş yavaş almaya başladık ama burada bir diğer sorunlardan bir tanesi de ETF'ler kanadında halen gerekli girişleri, gerekli sermayeleri alamadığımızı da hatırlatmış olalım. Buradan çıkışların yaşanması bile tekrardan piyasayı aşağı yönlü çekme ihtimali çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden burada aslında birazcık gelişmelerin dışında da ETF'leri çok yakından takip etmemiz lazım. Yani spot Bitcoin ETF'lerde de olumlu ve yüksek oranda bir sermaye girişi mutlaka ihtiyaç duyduğumuz bir etkenlerden bir tanesi. Özellikle bugün içerisinde açıklanacak sermaye girişleri alırsak burada Bitcoin'de tekrardan bir yükselişi tetikleyecek ve aslında burada bizim beklediğimiz 94 bin dolar bandı neydi?
94 bin dolar bandını aştıktan sonra en azından artık düşüş döngüsünü sona erdirecek. En azından artık yavaş yavaş bir yatay döngüye girecek ama sonrasında hızlı bir toparlanmayla beraber 100 bin dolarları aşan bir Bitcoin fiyat hareketi göreceğimizi de belirtmiş olalım. Bunu da bu şekilde kısa olarak değerlendirmiş olduk. Piyasaya bakış programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği konular varsa yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki yayınımızda sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.